Evet dostlar, bu arada kaydı başlatmıştım. Bir hata oldu. Baştan başladım. Şimdi ben bu oyunu zamanında oynamıştım. Oynayıp bitirdiğim oyunlardan bir tanesi. Bana bir tık ortalama bir oyun gibi gelmişti. Ama izlenme keyfi olabileceğini düşünüyorum. Ondan dolayı dedim ki yeni bir işte seri yapısına gireceksek eğer, content yapısına gireceksek bununla başlayabiliriz dedim. Yani bir başlangıç için güzel bir oyun. Böyle indie, hikayeli, hoş bir oyun yani kendisi. Öyle nasıl diyeyim, böyle aman aman kesin oynanması gerektiğini düşündüğüm bir oyun mu? Yani sayılmaz, sayılmaz. Ne kadar dediğim üzere izleme keyfi olsa da ama oynanmayacak bir oyun da değil. Yani daha çok nasıl diyeyim? Ya oynayacak bir şey bulamıyorsanız işte hikayeli böyle ortalama böyle gameplay'de bir oyun arıyorsanız abi oturup oynayabileceğiniz bir oyun. Şöyle bakalım. Aynen. Bize kapı açıyor. Zaten oyunun hikayesi adından da geçtiği gibi Death's Door. Okey. Ya biz buradaki şey gibi bir şeyiz yani. Azrail meleği abi. Azrail meleği neyse artık yani ölüm meleğiz abi. Azrail'iz kısacası. Şimdi gideceğiz ve ruhunu kimden almamız gerekiyorsa abi gidip onun ruhunu alacağız. Yani genel mantık bu. Sesi bu arada kapattım. Telif ihtimaline karşı ne olur ne olmaz. Önlem alayım dedim. Bu arada oyun sizde Epic Games Store'unuzda olabilir. Yani haberiniz olsun. Ne diyor abi? Saldırı için bunu şey yapmamı söylüyor. Tamam. Ha, duvardan. Orada bir şey yazdı da ne yazdığını... Neyse ben başka bir şeyle ilgilenmiştim. Şey diyordum. Oyun bu arada sizin şeyiniz olabilir. Epic Store'unuzda olabilir. Çünkü Epic zamanında bedava verdi. Ben de o zaman alıp oynadım zaten. Yani bir kontrol edebilirsiniz. Yani para da vereceğiniz bir oyun değildir. Büyük ihtimalle dediğim üzere. Ha, para da verebilirsiniz. Yani değmeyecek bir oyun da değil. Ne diyor abi? Nişan almak için LT tuşuna basın. Ha, bunu diyor. Tamam, okey. Ondan sonra neye bas dedi? Ha, bu. Oo, eğim mi alacağım? Evet. Heh, tamam sıkıntı yok. Ama okumda bir sınırı var diye biliyorum. Değil mi? Aynen, yukarıda gözüküyor. Tamam, şunu da vuralım. Buraya geri döndük. Ha şey, kısa yok. Başka bir şey değil. Hop der demez ilk boss'umuzla karşılaşıyoruz. Demonic Force Spirit.
Bu oyunun bossları o kadar zor değil diye hatırlıyorum ama şimdi yakın durmamam lazım. Şöyle. Tamam, şöyle bir çekilelim. Bu oyunun dediğim üzere bosslar o kadar şey gelmiyor hatırladığım kadarıyla. Zor değildi yani. Her birini tekte geçmiştim. Zamanı için. Şimdi neyle karşılaşırım, ne yaparım hiç bilmiyorum ama. Ki zaten bu da ilk boss. O kadar bizi zorlamaz zannetmiyorum. Der demez abi tek canım kaldı. <laughs> Çok güzel. Yok abi ne zorlayacak ya. Tamam şu çekilelim şimdi. Hangi kol? Aa, ayağa kalktı. Ne yapacaksın abla? Ha şeyden vurdu. Bacağına vurdu. Tamam bu bacağı gitti. Diğer bacağı da gidince büyük ihtimal ruhunu alırım. Tamam düştü. Tamam gerek yok. Tamam o vurmasın bana. Şöyle bir çekilelim. Tamamdır. Tamam burada hallederiz. Dediğim üzere zor bir boss değil ya. İlk başta şöyle bir hasar verdi böyle anlamadığım bir şekilde ama onun haricinde bir zorluğu yoktu. Der demez baba hiç çıktı ya. Ne dedi abi? Burada fazla takılı kalma. Kalırsan yaşlanırsın, seni gondiklerler yani, haberin olsun. Öyle ölüm meleği ölüm meleği bize sökmez ha. Hemen hızlıca buraya gidelim. Kayıp mezarlık. Bakalım oyunu bitirdikten sonra da bir yorum yapmak istiyorum derken ha bak yukarıdaki abi gördünüz mü? Bu bizim kafamızı vurdu. Şerefsiz. Ama oyun hakkında bu arada spoiler vermemeye çalışacağım ya. Şöyle şunu alalım. Bu sanırım yanlış hatırlamıyorsam maksimum canımızı artırıyordu. Yok, sağlık yenilemek için diyor. Nasıl kullanacağım? Var mı bunu kullanabileceğim yer? Ya da save'i nasıl alacağım? <laughs> Klavye fareyle bana çok rahat geliyordu bu tarz oyunlar. İşte kol alışkanlığı olmamak çok kötü bir şey ya. Yani çocukluğumdan beri neredeyse sıfır. Bizimkilerin öyle şey yok yani, bilgisayarım var daha ne istiyorsun da mottosunda oldukları için zamanında. Öyle senin Xbox'ın olsun, PlayStation olsun, Nintendo Switch'in, zar zor bunlar yani hayal ya. Oldu, bir kapı daha açtık. Bu kapıdan da girelim. Avantaj elde etmek için şey yap. Oo güzel güzel, burada canımızı fulluyoruz. Da şimdi nereden başlayacağız? Güzel soru.
Şimdi güçlenmek ister misin diyor da <laughs> paramız yok. Fakirim abi. Abi ben gariban. <laughs> İyi o zaman geri gidelim ya, yapacak bir şey yok. Gariban olduğumuz için. Kayıp mezarlık değil de şu yeni kapıdan girelim. Yok aa dur, kayıp mezarlıktı yeni kapı. Doğru. Sorry. Bir geri gidebilirim. Bu arada bana şeyden de çok normal gelmiş olabilir ya. Bilmiyorum, o farkı ben daha hala hissedemiyorum da bazıları da şey muhabbeti var. Abi kolla oynamayacaksan belli oyunları oynamayacaksın. Tadı çıkmıyor. Yani bu tarz oyunlar mesela öyle diyorlar. Ya kolla oynayacaksın ya, fareyle falan tadı çıkmıyor. Ya çok diyorum bu duyum. Bakalım kolla oynamak benim görüşüm değiştirecek mi? Seri bittikten sonra onu göreceğiz yani. Çok müthiş bir değişiklik yapıyor mu yani? Ama bunları öldürdük. Sen ne yapıyorsun? Tamam sen biraz daha canı yüksek. Yani canın biraz daha yüksek o kadar. Tamam şu çiçeğe bir tohumu ekeyim ya, ne olacak? Ha genel olarak o <laughs> ya boşver. Tamam anladım. Ben buradan can yenileyecektim ama ben bunu kullandım. Şöyle bir çekileyim. Hasar atacaklardır illa. Tamamdır. Ya biraz canı yüksek, öyle çok da ağam şam bir fark yok. Tamam anahtarımı da aldım. Az önceki yeri kullanırım. Tamam burası da açıldı. Tırmanalım bakalım. Yukarıya hala geçiş yapamıyoruz ama bak hala orası kapalı. Ha buraya artık geçiş yapabiliyorum. Aynen öyle. Tırman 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 tırman. Aa boss fight mı? Ha ileride olacak ya, tamam boss fight değil. Fight room. Lan çık. Ama sanki vurunca karşılık veremiyorlar. Yo verebiliyorlarmış, tamam. Veremiyorlar diyecektim de. Verebiliyorlarmış. Oo bunun maskesi yolu kapatıyormuş. Şu maskelerden biraz daha gelecek. Tamam bunlar şey yapıyor, yuvarlanıyor. Ama klasik bir yaratık mantığı. Çok özel bir şey yok. Tamam bunu da öldürelim. Şu yüzlerden varsa hızlıca şöyle. Tamam o bana değmez. İyi bunu biraz çekileceğiz abi. Kafasını bir yere vuracak. Ondan sonra. O şeye de hasar veriyor. Tamam kendi takımdakini de hasar veriyormuş. Güzel haber. Ama yuvarlanacak yine. Şuraya doğru yuvarlansın da. O var ya bana çarpacak zannettim ha. Okey. Arenayı da geçtik. Ne var bakalım. Burada bir sürü mezarlık var. Küçük çaplı. Kardan mı gidelim? Aynen, burada abimiz vardı. Barışçıl bir abiydi ya. Barışçıl bir abi de abi. Geçse miydim ya? Şurada bir şey var sanki. Ağır bir saldırı yaparsan beni öldürebilirsin diyor. Şöyle bir şey ne dersin? Belki de koşarak vurmalısın.
Dur. Alt tuşuna basarak şey yapıyor. Ha. Tamam, bu abi diyor ki ben ölümsüzüm diyor. Tamam, eğer diyor ki bir gün gelip beni öldürebilecek durumda olursan gel beni öldür diyor. Okey. Deneriz de ben şunu merak ettim. Yani çok önemli bir şey değil. Şimdi bu abi yolumuzdan çekildi çekilmesine çok hoş da şu aşağıda bir şey yok mu ya? Vardır. Vardır diye düşünüyorum. Sağ tarafta. Burası. Aynen öyle. Tamam, burada bir şey var ama şu an açamıyoruz. Ama belli yani, o yuvarlak yerde bir şey vardır. Belki bizi falan fırlatıyordur. Tamam, o zaman buradan devam edelim. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir seçeneğimiz yok yani. Bir daha var. Mis. Buran ne abi? Hızlı vuruş yapsam açılır mı ki? Bak bak bak. İzle şimdi, izle şimdi, izle şimdi. İzle şimdi. Açılmadı. <coughs> Yok, burayı böyle kıramayacağız. <coughs> Fail bir abi. Gel kafat, gel kafat, gel kafat. Lan atsan oğlum. Hah. Günaydın ya. Paşama bak. Lavuk yatıyor, yemin ederim yatıyor ya. Hop, gel abicim. Gel abicim. Ama burası da küçük çaplı bir arena gibi ha. Bir sürü yaratık var. Hayır, hayır. Oo, öldürdü. Çok güzel. Benim yerime yarasayı da öldürdü. Bir buraya gidelim. Burada da bir tane meyve var. Onu da alalım. Can yenileme yerlerini açmak için lazım. Şöyle atla abi. Tak tak tak. Tak tak tak. Tamam, bunlar rahat ya. Bunlar bize vuramaz. Öyle çok bir muhabbetleri yok da burada bir can yeri var. Biraz da haritayı da büyüttü. Hayırdır, ne oluyor abi? Bir şunu ben mi yiyeyim önden ya? Buradan bir şey çıkacak gibi der demez çıktı bu arada. Sen nesin? Sen nesin? Oğlum sen nasıl bir varlıksın lan öyle? Vur buna. Bam. Tamam, bunu bir atışını bekleyelim. Diyeceğim de şu lavukları da bir öldürelim de. Bum bum bum. Bize vurabiliyor bu arada. Yani bizim vurmamız onun stunlandığı anlamına gelmiyor. Tamam. Burası da tamamdır. Tak tak tak. Tak. Tamam. Gel kafa at bana. Gel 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 gel. Ay yapamadım. Yapamadım. Tamam, buradan vuramıyoruz buna. Geç çekilelim. Tamam, hallettik. Hop hop. Lan yetişemedim. Yetişemedim, bırak. Hasar yedim. Dur dur.
Tamam ya, vuramıyorlar sanki ya. Stun yediler. Az önceki abiye vurunca bir şey yaptı. Reddetti yani hasar yemeği. Ben bu arada okta nasıl vuruş yapacağımı unuttum. Neyse videodan falan kontrol ederim. Ama çekil çekil çekil. Çekil. Tamam. Bu yuvarlansın ya, bu kafası. Bum. Ağır saldırı acaba ne kadar vuruyor ya? Aa! Adam gitti ya la. Tamam şunu öldürürüz ya bunlar gelmeden. Tamam güzel. Lan yedim yedim yedim. Lan öldüm. Abi öldüm. Yok dur dur dur, ölmemişim ölmemişim. Tamam tamam sıkıntı yok. Bu arada 400 paramız da var. Şimdi bir şey soracağım. Burası yenilendi ya. Yok. Çiçek acaba yeniden açılmış mıdır? Yani savaştım ya. Açmamış. O biraz üzdü. Bir canım kaldı. O sıkıntı. Bir tık sıkıntı. Umarım çiçek yetiştirme yeri falan vardır. Ya da acaba şu an base'e mi dönmem lazım? Şuradan bir kolu çekelim. Ne oluyor abi? Aha animasyon. Ya abi bir canım var ama ya. Ayıptır lan. Vallahi ayıptır. Tamam kapıların kralısın. Kapıların başısın eyvallah da ayıptır lan. Gel lan buraya. Hop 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 hop. Yok öyle bir dünya. Tak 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 tak. Oğlum biz ne oyunlar oynadık lan. Sana öleceğiz. Lan git git git. Neyse bu oyun o kadar cezalandırıcı gibi değil ya. Ya bir soulslike olmak istemiş. Ama olamamış. Ama bossları da o kadar fena değil bu arada. Onu hatırlıyorum. Yani oyun zor değil ama bossları da fena değil yani. Keyifli en azından. Hayır, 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 hayır. Tamam şuradan bir çıkayım. Ya sıkmıyor bosslar abi. Öyle diyeyim ben size. Şu abi. Dur, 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 dur. Zor mu? Değil. Kesinlikle değil. Şöyle geç. Bir şey merak ettim. Tamam. Oo vuramadım onu. Onu vuraydım iyiydi. Abi şundan bir kaçalım ya. Şimdi bir canımız var ya, ne olur ne olmaz. Riske atmaya gerek yok. Ama sanki şeyi çok az ya. Saldırı pattern'ı. Bayağı az. Bayağı az. Ne yapıyor? Yeniden lazer atacak bize. Hem lazer hem şey. Tamam okey. Benim pattern'ım az olabilir ama bütün yeteneklerimi aynı anda atarsam bence seni vurabilirim dedi. Ve vurdu da.
Aynen. Gitmedi bu arada. Sıkıntı yaratmadı. Ne yapacağız abi? Bu olabilir. Hız da güzeldir de güçle başlayalım ya. Hasarımızı önden bir arttıralım. Ondan sonra hıza gideriz. Ya şu üçü arasında giderim ya. Şeyi çok kullanmam. Diyeceğim de bu oyunda büyü yine lazımdı ya. Bir tık lazımdı. Bazı yerlerde lazımdı. Bu bakmayın yani ok en aralarındaki işlevsiz şey. Neresi lan? Dur. Tamam bura. Bura. Tamam geldik. Tamam. Tamam bu hamlesinde bir şey yok. Hasarımız da bu arada daha fazla şu an. Aa vuramadım mı? Yok vurmuş. Da ben oradan kaçamadım bu arada ya. Orada bir şey oldu yani. Karakter yanlış yere atladı derken he. Tamam bu benim hatam. Şöyle gel abi. Boom. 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 Tamam şimdi çekil. Arada bir deş atmak lazım. Az önce ondan öldük bu arada. Boom. Tamam şöyle bir çekilelim. O ikinci yemedik değil mi? Yok yemedik. Güzel. Lan yemedim o. Aa o da olduğu için yemedi. Okey. Tak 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 tak. Tamam bu bir tık uzun sürecek gibi ya bu boss. Oo ondan hasar tamam yemedik. Arada bir yaklaşınca dash atmak iyi. Dash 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 dash. Sonra dash düz vuruş. Tamam çekil de az önceki hatadan dolayı dur dur hasar yiyeceğiz. Hasar yiyeceğiz. Ben bir çekileyim. İkiden uzun sürmez ya. Hop. Tamam, bu da başlangıç bosslarından biri olduğu için. Tamam. Öldü mü? Nasıl ya? Böyle mi öldü? Böyle. Abi bir animasyon bir şey soksaydınız be. Animasyon bir şey olsaydı be. Düz de yani abi ben öldüm hadi bay bay demeseydi be. <laughs> Bu biraz sıkıntı olmuş bak. Hoş değildir. Hoş değildir. Beğenmedim. Beğenmedim. Burayı beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Yani oğlum tamam zor bir boss değildin. Eyvallah. Bakma ilkini enayilimi öldüm. Tamam mı? Ama yani insan bekliyor. Bir şeyler bekliyor ya. Bakalım başka aşağıda bir şey var mı? Ben hemen bir orayı kontrol edip geleyim en iyisi ya. Öyle bir anda öküz gibi buraya çıkmanın bir anlamı yok. Çünkü bu oyunda toplanabilirler var. İleride NPC'lerin canı bayağı bir artıyor. Olay zorluktan ziyade şeyden çıkıyor, yok. Bak burada da mezarlık var. Bu da mezarcı abi kendine kazmış.
Bir gün diyor beni öldürebilirsen burayı gömersin diyor. Kendim ayarladım ben orayı diyor. Özel alan. Zaten bu oyunun büyüklüğünden anlamış olmanız lazım. Tamam, şuradaki çiçeği zaten tohum ekip yedim. Hop, burada da anahtar var. Ver lan anahtarı. Ver lan anahtarı. Vermiyor. Yok yok yok. Lavuk lavuk verir mi? Burası da bu arada tam bir boss alanı gibi derken geldi bir tane. Arasane. Bu lavuk bu arada bizi bayılttı ya. Aynen. Kafandaki ama ruha ihtiyacım vardı. Bilmiyorum. Ölümün kapısı. Tamam, oyun artık girişimi yaptım dedi. Tamam. Tamam. Abi bu lavuk hem bizi buraya çıktı. Tamam, şimdi şey yapıyor ya. Burada kapı var diyor. Bu kapı açılmayacak falan diyor. Tamam. Bak lavuk, ben olayı anlatayım mı? Tamam, geç burayı. Bunları geç. Şimdi diyor ki bak olayı hızlıca ben özetleyeyim abi. Abi diyor ki bize biz burada diyor sıkışıp kaldık diyor seninle beraber, işte kaderlerimiz aynıymış falan diyor. Ama aynı falan oldu yok. O hatırlıyorsunuz mu? O çiçek boss'unu kestim ya. Şimdi şey diyor, o çiçek boss'unu geri getirmeden abi ben de yaşlanıyorum. Benim de böyle yaşlanma gibi bir durum oluyor. Ama çiçek ruhu da diğer tarafa geçirdi. Yine büyük ihtimal bu lavuk geçirdi. Diyor ki 3 tane ruh var. Bunları kesmediğim süre boyunca senin o çiçek ruhunu alamayız. Sen de benim gibi burada yaşlanıp bitip gidersin diyor. Ama abi en başından o çiçek ruhunu karşı tarafa yollayan lavuk da bu. Yani kafamıza vurup da yollayan bu yani. Öyle bakmayın böyle şu an bize güzel güzel davranıyor ama işte zaten anlarsınız abi, ilk bölümden geldi kafamıza vurdu aldı gitti yani. Tam bir saçmalığın daniskası yani. <laughs> Neyse ben bir çay doldurup geliyorum. Şimdi şu üç ruhun peşine o zaman düşelim. Hızlısından çayımı da aldım bu arada. Aa tamam. Verdi verdi anahtarı verdi. Al bakalım anahtarı. Tak tak tak.
Bu arada videoda bayağı bir kesinti olabilir. Genellikle boş kısımlarda konuşacak ya da bir şey bulamadığım vakitler abi keseceğim. Genel olarak yani. Şöyle şu kolu da bir indirelim bakalım. O büyük ihtimal aşağıya inen yine bir yol açacak bize. O zaman ilk ruhumuza başlıyoruz ya. Oyunun bize gösterdiği ilk ruhla. İlk ruh buradaymış. Bakalım burada ne var? Mezarlar var. Tamam, yine mezarlığa girdik. Mezarcı abi çıkmasın diyeceğim de çıkmayacak. Lavuk zaten ölmüyorum diyor yani. Diyor ki ölmüyorum. Öldüremediği şeyi nasıl şey yapasın? Ha, büyük ihtimal öldüreceğiz yani. Ha, bildiğinden mi konuşuyorsun diyorsa benim de bu oyunu oynayalı bayağı bir oldu. Orada bir mezar varsa abi o ölecek yani. Onun kurtulur yanı yok. Ve büyük ihtimal böyle huzura erdim, huzura erdim muhabbeti çekecek bize de ben aynı yere geri mi döndüm? <laughs> Aynen, ben aynı yere geri döndüm. Bakalım şu kiliseden gidelim. Nereden gideceğiz abi? Şimdi bak oyuna iki tane eksi yazabilirim. Burası sanırım. Ha, burası şeyde de vardı. Ha, burayı nasıl açacağız? Bununla mı? Yok, bununla değil. Ateş alacağız. Yok, bu da değil. Ha, bunlar da dirilecek. Bak şimdiden söyleyeyim, bunlar dirilecek yani. En başından söyleyeyim. Ha, kol varmış. Okey. Kol hızlısından bir çekeyim. Tam başka bir şey aradı mı abi? Bu kol. Ha, yukarıda da kol var. Bak onu ben çekmedim. Umarım sıkıntı olmaz. Hatta ben bir yukarıya bir çıkayım. Çıkabiliyorsam. Büyük ihtimal şuradan çıkıyorum. Yo. Ha, buradan. Buradan mı? Ben nereye gittim ya? Dur dur dur, benim bir şey gitti. Ha, buradan yukarı çıkmamış mıydım bir şekilde? Ha, burası açıldı. Okey. Yok, burası açıktı. Bunu biz öldürmüştük. Bu lavuğu. Tamam. Bir daha öldürelim. Yalandan artı 1 XP. Tamam. Şu kolu da açalım. Heh, tamamdır. Bak, o lavuklar dirilecek abi. Ve oyunun başında o açamadığımız yer vardı ya, hatırlıyor musunuz? Onu bir şekilde açacağız. Tamam, bunun içine girelim. Bu her türlü bizi bir yere götürecek. Hadi bakalım. İndir bakalım beni. Aha, güller serildi. Çok hoş, çok hoş. İyi, ölüm meleği olarak zaten ölüm temalı bir yere gelmemiz de bir tık tuhaf oldu. Ama burada neyle karşılaşacağımızı ben anladım. <laughs> Ben anladım. Ben çözdüm. Hatırladım, hatırladım, hatırladım. Ha, bir yandan da oynadığın oyunu bir daha oynamanın böyle sıkıntısı oluyor ama yapacak bir şey yok. Tamam, burada alev var. Ne diyor bize? Heh, tamam. Şimdi yapılır mı? Aynen yaptım. Ok böyle alevlenip abi gidebiliyor. Böyle muhabbeti var okun. O aklıma geldi. Buradan gidebiliyor muydu? Güzel soru şu. Tamam, buradan da alıp gidebiliyor. Şunu da şöyle vurursak bu da buradan beni açar değil mi? Açar, aynen öyle.